Sevgili izleyicilerimiz, şimdi de Ankara'da faaliyet gösteren ve aynı zamanda da Beypiliç'in ilk Türkiye bayisi olan Tansav'ın konuğu oluyoruz ve karşımızda da Genel Müdür Sayın Alper Ünlüsoy yer almakta. Alper Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle merhaba. 1986 yılında Ankara'da doğdum. 2012 yılında Başkent Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. O tarihten bu yana da kendi işimizi sürdürüyorum.
Peki Alper Bey, bize kuruluş öykünüzden de bahseder misiniz?
1988 Nisan yılında iki ortak tarafından kuruluyor. 2001 yılında ortaklar ayrılıyor. Bunlardan birisi babam. Taner ve Savaş isimleri, firmamızın ismi de TANSAV, buradan geliyor baş harflerinden. Beypiliç bayisi olarak başlıyorlar konuya. Beypiliç bu arada Beypazarı kuruluşlu bir firma. Bizim de ailemiz Beypazarlı. Buradan bir rastlantı ve tanışıklıkla bu işin Ankara bayiliğine başlanıyor ve 35 yıldır da yaklaşık aynı işi sürdürüyoruz.
Bize ürün çeşitlerinizden de bahseder misiniz?
Ürün çeşitliliğimiz Beypiliç, öncelikle tabii ürünler Beypiliç entegre tesislerinde üretilip geliyor. Her gün sabah 5'te firmamıza, tesisimize alıyoruz. Bunlar içerisinde marketlerde, kasaplarda kullanılmak üzere ambalajlı ürünler, tabii but, göğüs, kanat gibi çeşitlilikle ve aynı zamanda da tüm halde geliyor. Tüketime hazır, biz burada işliyoruz müşteri siparişlerine, taleplerine göre. Bunları kemikli ürünleri kemiksiz hale getirebiliyoruz. Aynı şekilde işte parçalayıp doğrayabiliyoruz. Bunun dışında şarküteri yeni giren yine pazara ürün grubu salam, sosis, sucuk gibi. Yumurtamız mevcut. Yumurta çeşitlerimiz. Pekin ördeği pek tüketiciler tarafından bilinen bir ürün değil ama Pekin ördeğimiz var. İnşallah 2024 yılı baharında da yeni bir tesis devreye girecek. Burada hindi de olmasını bekliyoruz.
Alper Bey, son zamanlarda özellikle et ürünlerine ciddi zamlar geldi. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Fiyatlandırma ile ilgili öncelikle yem, ham madde olarak en fazla yem tabii yer kaplıyor. Mısır, soya gibi ürünler ve bunların tabii bir kısmı ithal. Yine üretim ekipmanları ithal. Enerji maliyetlerinin yükselmesi maliyetlerin içerisinde büyük yer oluşturuyor. Elektrik, doğalgaz, yakıt gibi. Bizim tarafımızda bayi kanalında Üretime herhangi bir müdahalemiz söz konusu değil. Yani üretim konusundaki artışları ben bu kadarıyla sıralayabilirim. İş gücündeki yine maliyetlerin artışı da tabii etkili. Ama ne yazık ki son yıllardaki enflasyon ortamında tavuk da etkilenmiş durumda.
Alper Bey, gıda güvenliği desek bize ne söylerdiniz?
Sektörümüzle ilgili gıda güvenliği soğuk zincir ve hijyen olarak ikiye ayrılabilir. Soğuk zincir sektörün en önemli dikkat edilmesi gereken konusudur. Zincirin halkaları üretimden başlar son tüketiciye kadar, yani son tüketici son halkadır zaten. Buradan bu üretimde tavuk eti 0 ile 4 derece arasına kadar düşürülür. Bunun zincirde de esas olan bu şekilde tüketiciye ulaştırılmasıdır. Bize gelen ürünler soğuk alanlarda, sevkiyat alanlarında bekletilir. O gün sevk edilecek olanlar yine arkada kasasında klima olan araçlarla sevkiyata çıkarılır. Burada tüketiciye giden araçlarımızı biz takip sistemleriyle izliyoruz. Geriye dönük kayıtları da aynı şekilde mevcut. Yine bizden, yani bizim sorumluluğumuz da son tüketici ya da kurum, kuruluşlara teslimine kadardır. Bunun devamında ben tüketicilerin de dikkat etmesi gereken konuya değineyim. Soğuk zincirle ilgili. Onların sorumluluğu da, onlara önerim de alışverişlerinde en son noktada tavuk etini almalılar. Ve araçlarımızda, poşetlerimizde gezdirmemeliyiz. Özellikle sıcak havalarda güneşe doğrudan maruz kalmamalı. Bunun yanı sıra hijyen dedik. Hijyen de yine biz ambalajlı ürünlerden ziyade parçaladığımız ürünlerde kesim alanlarımızın temizlenmesi, günlük, günde 2 kere hatta dezenfektanlar ile temizlenmesi önem arz etmektedir. Sektörde tüm firmaların sahip olduğunu düşünmüyorum ama gıda güvenliği ile ilgili ISO 22000 gıda güvenliği belgesine sahibiz.
Alper Bey, kaç kişilik ekiple hizmet vermektesiniz ve ekibinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
22 kişilik bir ekibimiz var. Bunların 6 tanesi kasap personel arkadaşlarımız. Yine tavuğun işlenmesine yardımcı oluyorlar. 10 kişilik saha ekibimiz var dağıtımında. Ve bunun dışında da bir veterinerimiz ve muhasebede ve yönetimde arkadaşlarımız var. Çalışma yılı olarak yaşlı bir firmayız. Bu da bize kalitede bir standartizasyon sağlıyor. Çünkü kişiler çalıştıkları alanda uzmanlaşmış bilgi ve deneyim sahibiler.
Peki ürünlerinizi buradan çıktığı andan itibaren nasıl bir süreç bekliyor?
Bizden çıktığı andan itibaren araçlarımızın denetim halinde olması gerekiyor. Dediğim gibi sahip olduğunuz belgede de bunların kayıtları alınması gerekiyor zaten. Geçmişe döndüğünüzde bunların ulaşılabilir olması lazım.
Market ya da kasaba ulaştığında reyonlarda beklemesi, soğuk hava ya da varsa soğuk havalarda beklemesi gerekiyor. Tüketicilerin de bir an önce bunları evlerine götürmeleri ve dolaplarına koyması gerekiyor. Ve bir tavsiyem mümkünse de birkaç gün içinde tüketicilerin bunları tüketmesidir.
Alper Bey, dünya geneline bakıldığı zaman ülkemizi bu sektörde nerede görüyorsunuz?
Öncelikle sektör Türkiye'de çok gelişmiş bir sektör. Fakat yine Avrupa ve Amerika'nın tüketim olarak gerisindeyiz halen. Kırmızı ete göre daha ucuz, ulaşılabilir, değerli bir protein kaynağı. Ancak dediğim gibi hali hazırda Avrupa'nın gerisindeyiz.
Alper Bey, TANSAV olarak ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Öncelikle tabii entegre tesis ile büyümemiz söz konusu. Şu anda yeni bir yatırımımız mevcut. Beypiliç olarak tabii. 2024 yılı bahar ayında devreye girecek yeni bir kesimhane inşa ediliyor. Saatte şu an 24.000 hayvan kesme kapasitesi halihazırda mevcutken buna ilave olarak saatte 30.000 hayvan kesebilecek yeni bir tesis hizmete sunulacak. Bununla birlikte biz de bayi olarak tabii ki büyümeyi umut ediyoruz.
Alper Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tavuk etinin son dönemde çıkan oldukça yanlış bilgilendirmelerin aksine sağlıklı bir protein kaynağı olduğunu gönül rahatlığıyla tüketmelerinin tabii ki ambalajlı, markalı ürünleri tercih etmeleri koşuluyla tavsiye ediyorum. Ve dediğim gibi ürünleri taze ve mümkün olan en kısa sürede tüketmelerini öneririm.
Bu güzel sohbet için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.